Merhaba sayın seyirciler. Şu anda yanımızda Bahadır Petrol'ün sahibi Bahadır Petrol var.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde, bu kutlu günümüzde burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız. Gördüğünüz gibi akıllı tuvalet, tam beş milyon para harcadım. Gördüğünüz gibi çok akıllıdır. Akıllı talimatlarla, komutlarla çalışır. Ee, gördüğünüz gibi merhaba zili.
Merhaba, ben Zili. Bahadır Tesisat'a hoş geldiniz. Komutlarla çalışırım. Benden ne yapmamı istersiniz?
Kapıyı açar mısın? Gördüğünüz gibi çok güzel. <clears throat> Çok güzel. Artık ellerinizi ve yüzünüzü yıkarken, hatta sıçarken bile artık e, hiçbir yere elinizi vurmadan artık rahatlıkla yapabilirsiniz. Teknolo- yaşasın teknoloji, yaşasın Bahadır Petrol. Biz o zaman kafeteryamıza geçelim.
Geçelim efendim.
Ha tuvalet. Kapının, kapının kolu yok. Alo.
Merhaba, ben Zili. Bahadır Tesisat'a hoş geldiniz. Akıllı komutlarla çalışırım. Benden ne yapmamı istersiniz?
Ne? Akıllı tuvalet yapmışlar. Kapıyı aç.
Anlaşılmadı.
Ya kapıyı aç.
Anlaşılmadı.
Kapıyı aç. Bak ben bir önceki dinleme testinde ün kurabiyesi yedim. Ün. Bak buraya bırakıvereceğim.
Lütfen.
Kapıyı aç.
Lütfen kısa komutlarla konuşun.
Kapıyı aç.
Anlaşılmadı.
Kapıyı aç.
Benden neyi açmamı istersiniz?
Kapıyı.
Veri tabanındaki otuz dokuz dilde kapıyı aç kelimesi bulunamadı.
Ya bir de dalga geçiyor. Ya buraya bırakıvereceğim şimdi. Ya kimse yok mu ya? Ha kardeş. Kardeş akıllı tuvalet yapmışlar. Benim sözümü algılamıyor. Konuşsana bir kapıyı aç desene şuna ya.
Kapıyı aç.
Anlaşılmadı.
Allah kahretsin. Kapıyı açın.
Anlaşılmadı.
La kapıyı aç.
Anlaşılmadı.
Ne yapacağız ya?
Bu nedir ya?
Ne yapacağız?
Biri yok mudur ya?
Gelsin. Aa teyze.
Oo teyze.
Teyze.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Teyze. Konuşsana, akıllı tuvalet yapmışlar. Biz konuşuyoruz, açılmıyor. Konuşsana.
Teyze.
Beni bırak.
Eyvah ne geldi?
Lan! Kapıyı açıversen mi bana bir yol?
Anlaşılmadı.
Ne alayım ya kızım? Kapıyı açıvereceksin açıver, açıvermeyeceksin açıverme diyor.
Anlaşılmadı.
Cevap vermiyor bu ne diyor?
Teyzeciğim, sen ona komut vereceksin. Sen oturmuşsun kapıyla halleşiyorsun, dertleşiyorsun ya.
Ee? E olur mu kuzum? Kibar söyleyivereceksin ki o da sana kibar cevap deyiversin. Sen bir dur hele. Zilli. Güzel kızım.
Müdür müdür.
Hadi annem aç kapıyı.
Vallahi.
Bak yoksa hepimiz ağzımızı edivereceğiz burada.
He.
Komutunuz anlaşılmadı.
Kız! Bak gel ağzını yiyeceğiz senin ağzını yiyeceğiz.
Ya teyze. Ya teyze sakin ol ya teyze.
Kapıyı aç ver diyorum sana.
Ya bir sakin ol ya. Ne açılmıyor, ne yapacağız?
Şimdi ya bana bakar mısın?
Buraya bak.
Şimdi
Konuş artık.
herkes bildiği en iyi şeyi yapacak.
Ne yapacağız?
Ben K diyeceğim.
Ha?
Sen P diyeceksin. Sen de aç diyeceksin.
Tamam başlayalım.
He deneyiverelim.
K.
P.
Aç.
Komutunuz anlaşılmadı.
Ya buraya bırak beni.
Ya aç diyeceksin. Aç nedir ya?
Ya açtır o.
Aç kelime mi var ya?
Bak açtır o. Bak açtır o.
Anam!
Açtır o.
Anam! Biz birbirimize lazım geliyoruz, kavgayı bırakacağız.
Ya doğru söylüyor. Ya ne yapalım ya? Şeyle konuş. İstanbul aksanıyla konuş.
Ha, doğru diyor valla, doğru diyor.
Anlar o.
He, he oğlum hadi bir deneyiver hadi oğlum.
Ben bileyim zaten.
He.
Siri. Miriba.
Cezanı versin sen. Allah cezanı.
Kapıyı açar mısınız lütfen?
Komutunuz anlaşılmadı.
Anlaşacak. Kapıyı diyorum. Açar mısınız lütfen?
Anlaşılmadı.
Allah.
Kapıyı diyorum, açar mısın lütfen Siri?
Komutunuz anlaşılmadı.
Anam!
Kim? Sağ.
Sen deneyiver oğlum, hadi oğlum hadi.
Siri. Kapıyı açar mısın?
Anlaşılmadı.
Siri, kapıyı açabilir misin miyorsunuz mudursın?
Komutunuz anlaşılmadı.
Konuşalım.
Kapıyı açabiliyor mudursunuz mudursunuz mudursunuz?
Biraz ya. Allah.
Bırak bırak beni. Yarısı geldi. Un kurabiyesi geliyor.
Bende de geliyor, bende de geliyor.
Un kurabiyesi geliyor. Bir daha konuşsana sen, bir daha konuş.
Bende hamsi geliyor.
Belki bir şey olur.
Çekemez.
Ya ne yapacağız şimdi? Ya Siri.
Kapıyı aç ya.
Anlaşılmadı.
Neden böyle yapıyorsun ya?
Ya aç kapıyı, hadi aç.
Aç
Ya aç be
Aç, aç,
kapıyı.
kapıyı, aç be, aç be, aç be, aç be.
aç. Açıldı, açıldı.
Aa, aç verdi.
Açıldı, açıldı. Nereye kapat?
Anam.
Nereye kapat?
Anam kapanı verdi.
Salak niye geliyor? Ne yapacağız?
Anam.
Kapı bizle eğleniyor.
Ya başka kimse yok mu İstanbul aksanında?
Ne bileyim.
Buraya mı bırakayım? Açsınız. Ha.
Anam.
Ha. İstanbul.
Anam. Kızım gel kızım gel.
Bunlar.
Seni Allah gönderverdi. Hadi sen şuraya geçme de ona kapıyı aç verdi.
Hoş gelmişsin bacım.
Hadi. Hadi kızım hadi güzel.
Konuş hadi.
K K
Ya bu İstanbullu geldi.
K K
O da kekeme çıktı ya.
K K K Aç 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 ç ça çar
Zorlamasın ya.
Bırakacağım.
s sını Komutunuz anlaşılmadı.
Konuş artık.
Ay.
Ne yapacağız ya, bu da olmadı.
Ben ben si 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 si
Var mı?
Küfür mü ediyorsun
Var mı?
ya
Küfür mü?
bacım?
ya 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 dım dım c o o o olamadım.
Ne?
Ay.
Ya çık çık. Senin çık çık çık.
Kibar konuş ya. Sağ ol bacım, sağ ol.
Ya.
Ya ne yapacağız ya?
Ne ediverem oğlum?
Ya açsana kapıyı.
Ne ediverem?
Sinirleniyorum abi.
Ay.
Benim tepem attı. Ya Selim! Neden açmıyorsun kapıyı?
He.
Neden böyle yapıyorsun? Açsana kapıyı.
Zili yeni bir dil algıladı. Algılanan dil İngilizce. Hello, my name is Zili.
İngilizce.
Aa.
Allah cezanı versin.
Ben biliyorum ya İngilizce.
İngilizce.
E konuş hadi konuş.
Öyle mi? E deneyelim o zaman oğlum.
Konuş.
Hadi oğlum hadi.
Konuş hadi konuş.
Hadi. Hadi çabuk hadi. He.
Hello. My name is Smile.
Zili couldn't you?
Allah cezanı versin.
Zili. Please open the door.
Please.
Zili couldn't you?
Please ne ya?
Please open pat patato.
Konuş ne ya?
Pa tatapo.
Yok Robert Patemo.
Ya altını edeceğim pılıstı.
Karnım ağrıyor.
Robert Patemo.
Bak ben.
Ne biçim konuşuvereceğim?
Bak ben beş tane beş tane kersonluk yaptım.
Sen dene.
Kersonluk. İngilizce biliyorum ben.
He. He.
Hello. Open Tataro.
Zili couldn't you? Zili couldn't you?
Open Tataro.
Please.
Open Tataro.
Please. Thank you.
Aa, burayı mı bırakayım? Burayı mı bırakayım?
Olmaz.
Ya bir kişi ya bir kişi.
Nerede benim, nerede benim?
İstanbul aksanı yok mu ya?
İstanbul'u biri yok mudur ya?
Ya bir kişi. Ne yapacağım?
Oh. Oh.
Ay, ay çekilin oğlum.
Abo.
Aa güzel kızım, sen Allah göndermez. Hadi sen şuraya geçme de ona kapıyı aç.
Ha anla söyleyemediniz mi?
Ha, aç ver.
Ha tamam ben söylerim o zaman.
Ha, hadi güzel kızım, hadi hadi.
Merak etme.
Ay.
Abo.
Anam.
Kızın ağzı yamuldu.
Gitti kız.
Kızın ağzı kötü
Gitti.
Şey, e, ben şimdi onu düzeltivereceğim.
yamuldu.
Nasıl?
Anam, anam.
Öbürü taraf da yamuldu.
Gitti kız.
Kızım, güzel kızım, kalk kızım, kalk.
Vallahi gitti.
Olsun sen şey yere deyiver, hadi deyiver.
Böyle mi?
Olsun deyiver, hadi.
Olacak mı?
Oluver, hadi.
Konuş.
Bir dakika. Kapıyı açar mısın lütfen?
Komutunuz anlaşılmadı.
Kapıyı açar mısın?
Böyle konuşuyor.
Komutunuz anlaşılmadı.
Şey, ıh. Yo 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 yo.
Canlı arıyor. Canlı adı ne? Canlı adı ne?
Operatör,
Canlı.
Tamamdır ya,
operatöre
Ara.
anladım.
bağlanıver.
Operatörü ara. Operatörü ara. Operatörü ara. Açalım. Alo.
Zili.
Zili canlı yardımına hoş geldiniz.
Aç.
Operatöre bağlamak için operatöre bağlanmak istiyorum söyleyin.
Oh. Ya söyle.
Olsun oğlum deyiver, hadi.
Zili. Operatöre bağlanmak istiyorum.
Ver şunu.
Operatöre bağlanıver be.
Komutunuz anlaşılmadı.
Kim diyorsun ya?
Hoparlöre bağlar mısın?
Anlaşılmadı.
Konuşsana bir kendin.
Operatöre bağlamak istiyor.
Lütfen kısa komutlarla konuşun.
Operatöre bağlamak istiyor.
Anlaşılmadı.
Öyle durunca konuşuyor mu kardeş?
Olmuyor bak.
Olmay, olmay, olmay.
Şöyle yapalım. Şey yapalım. Şöyle yapalım.
He.
Hepimiz üç deyince kapıya yükleniyor.
He.
Tamam mı? Çakın lan çekin.
Yapalım yapalım.
Hadi bir, iki, üç.
Yirmi gidiyorum.
Aç şunu. Çık. Çık. İki ben geldim. Çık. Ben gireceğim. Çek. Oo. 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 Vay. Taharet musluğu da akıllı yapmışlar.
Bu nedir?
Musluğu aç.
Anlaşılmadı.
Musluğu aç.
Komutunuz anlaşılmadı.
Şap şap şap.
Ah! Bu nedir? Karadeniz'i mi yedin? Aman.
Sonlar.
Allah'a şükür.
Gel sakla kapını.
Bitirdik. Başlayın, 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 başlayın.
Gel buraya, gel buraya, tut.
Ama çıxsın, hamı çıxsın, hamı çıxsın, hamı çıxsın.
Gel buraya. Bir, iki, üç, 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 üç.
Çıxın çölə, çıxın çölə. Başlayın, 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 başlayın.
Ha, bəs də sıra başlaydı.
Başlayın, başlayın.
Get bakın tuvalete.
Başlayın.
Ona seçecek.
Hələ birinci sən
Her şey düz değil.